Bir yaz gecesi otururken bahçede ateş böceklerini seyre daldım. Dolunay gökte yakamoz vurmuş dibe, ateş böceklerini seyre daldım. Bu gece kendime benzettim yanışlarını. Yönsüz yolsuz kanat çırpışlarını. Eğilmeden güneşe özgür kalışlarını, bir mevsimlik hayat buluşlarını. Kendime benzettim yanışlarını. Yönsüz yolsuz kanat çırpışlarını. Eğilmeden güneşe özgür kalışlarını, bir mevsimlik hayat buluşlarını. Dolunay gökte yakamoz dibe, ateş böceklerini seyre daldım. Hanım eli kokusu karışmış Yasemin'e, ateş böceklerini seyre daldım. Bu gece bir yaz gecesi otururken bahçede ateş böceklerini seyre daldım. Dolunay gökte yakamoz vurmuş dibe, ateş böceklerini seyre daldım bu gece.
Bravo.
Sertab'dan geldi bu da.
Oo, harika.
Evet.
Sertab'ın işte böyle şey özelliği var. Her sese giden bir tonla improvizasyon yapıyor. O yüzden gidiyor yani, bunu da dipnot olarak bırakayım. Yerleşiyorum şu an bu arada. <laughs> Ya, yerleşemedim.
Ne yapıyoruz o zaman şimdi, sıra kimde?
Sonra da diyor ki bize şarkı söyle ya, bırak Allah aşkına. Sen söyleyeceksin, biz dinleyeceğiz.
<laughs> Yapıştır yetkin.
Hiç.
Abi ne alakası var?
<laughs> Arkadaşlar, ben izninizi istiyorum. Teşekkür ederim. Böyle keyifli bir
Tamam Hülya'cığım. Hülya'cığım kendine iyi bak. Tatlı rüyalar.
Kendine iyi bak Hülya.
hafta.
Ya kendine kendine iyi
Görüşmek üzere.
Memnun olduk tanıştığımıza.
bak. Ben de çok memnun oldum. Terbiyesizliğini unutmadan git.
Aha, çok terbiyesizim ben.
No.
Evet, evet, evet. <laughs> Hoşça kalın. Hepinize iyi geceler.
Yani.
Hayırlı sabahlar. Kendine iyi bak.
Size de.